Merhabalar. Kale oyun sonlarında Lucena konumunu incelemiştik. Şimdi ise üstün olan tarafın Lucena konumunu nasıl e, elde edeceğini e, konuşacağız. Şimdi e, burada beyaz şahın F sekiz karesine, F beş piyonunda F yedi karesine gelmesi gerekiyor ve beyaz kalede dördüncü yatayda olacak. Beyazın en doğru hamlesi burada kale F sekiz. Buradaki fikir e, piyonu şah uzaklaştığında F beş piyonunu kalenin e, koruması. Burada beyaz şah G altı oynasaydı oyun e, berabere bitiyordu. Bunu daha sonra inceleyeceğiz. Şimdi kale F ikiye, e, şah G yedi, piyonu terk edebiliyor kale sayesinde. Ve kale G iki şaha ise şah e, F yedi. Şah altıncı yataydan yedinci yataya ulaştı böylece. E, kale F ikiye F altı ve şimdi kale F bir. Şimdi kale A sekiz, F sekiz karesini beyaz şaha e, bırakan bir hamle. Kale F ikiye, şimdi e, şah G yedi ve kale G iki şahına şah F sekiz, kale F ikiye ise F yedi. E, piyon ve şah e, görevlerini tamamladı şimdilik. Sırada beyaz kalenin dördüncü yataya yerleşmesi var. Kale G ikiye, kale A dört. Burada e, şah E altı oynarsa e, siyahlar hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan şah E sekiz zaten kazanıyor. Kale G bir e, oynarsa kale D dört şah, e, siyah şahı uzaklaştırıyoruz. Yine şah E altı oynarsa oyun hızlıca bitiyor. Şah C altı mesela. E, şah E yedi. Vezir çıkmak istiyoruz. E, kale E bire şah F altı. Kale F bire şah E altı. Şimdi kale F üç e, gibi bir e, hamle. Burada kale D altı en iyi hamle. Şah C yediye ise kale D beş. Köprüyü beşinci yataydan e, kuracağız. Kale E üçe şah F altı ve kale F üçe de şimdi kale F beş ile Beyaz kazanıyor. Şimdi ilk konuma dönersek kale e, F sekiz oynanmıştı. Burada şah G altıya, şah E yedi, kale A yedi şahına ise şah F sekiz, yani beyaz şah değil siyah şah F sekiz karesine ulaştı. E şimdi piyonu e, sürerse zaten bu Philidor e, konumu. E, kaleyle sürekli şah çekip e, berabere yapıyorduk. E, şah F altı mat istediğinde ise şah G sekizle mattan kaçıyoruz. Kale G yedi şaha, şah e, F sekiz, kale F yedi şaha, şah G sekiz, kale D yedi, kale e, F iki ve e, bu berabere e, konum. Şah H yedi diye devam ediyor. Şimdi kale F sekize bakmıştık. E, şah G altıya berabere e, oluyor dedik. Burada kale A beş gibi bir hamleye e, bakalım şimdi de. Şah E sekize, şah G yedi, kale G bire, şah F altı, kale F bire ise kale A sekiz, şah, kale D yedi ve kale F sekiz, yani ilk konumdaki kale F sekiz e, konumuna birkaç hamle uzatarak e, ulaştı e, beyazlar.